Sizlerle birlikte şey yapacağız. Ee, karantina alışverişi.
Çek beni.
Hikayenin sonunda, evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Hikayenin sonunda kasada hesap kimde? Annem çekecek. Bana kalmayacağına eminim.
Açsınlar yani ona da ona da. Ya amin amin.
Amin. Amin.
Amin.
Amin.
Yüksek ihtimal. Yani hayırlısı.
Ben şunu adam sandım bak, böyle elini uzatıyor ya. Kuru fasulyeyi de şunu alalım mı? Baba. He?
Ne yapacağız biz? Bir, bir düğün mü yapacağız? Mevlüt mü yapacağız?
Ne istiyorum sana? Yürüyebilirsin. Şey yapacağız şimdi. Ee, sen, ben, abim kredi kartlarını ortaya koyacak.
Hı? Hı.
Kasaya varmadan annem üçünden birini seçecek. Hangisi çıkarsa. Bir ile ikiyi götürürüz.
Evet, ben en son çıkar yani. Benim için sıkıntı yok. Çıksa da sorun değil. Zaten kredi kartlarımda limit yeterli.
Oh mis. Ya.
Hadi kalmış.
Aa, aa, küçük teneke alacağız. Kaçmış bunlar?
Anne bu yüz elli, hani bir almayız.
Beşlik beşli yok. Bizi bir kadar çok zaten
Bırak onu. Bak bu kırk beş lira.
olsun. Biz zaten sırf kızartmada kullanıyoruz ya bunu.
Benim demek istediğim şu. Bunu kırk beş lira beş litre alacaksın. üç tane alsam mesela
on bir ile yirmi dokuzu toplayın. kırk yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin kırkıncı yıl dönümü.
kırk beş ama o yirmi, bu on beş lira.
Aynen. Geliyor.
Ha şurada işte.
Yüz ya. Ya.
Baba, korona ile ilgili bir, bir şey söylemek ister misin?
Büyük olanlar var. Daha büyük olanlar var. Dur bakayım. Koy bakayım şöyle.
Vallahi hiçbir şey diyemeyeceğim ya. Korona hepimizi sıkıntıya soktu. İnşallah en yakın zamanda biter. Normal yaşantımıza döneriz. Normal yaşantıyı çok özledim.
Bunlar köpek maması alalım mı?
Oğlum köpeğimiz yok ki, ne yapacağız köpek mamasını?
Dursun.
Lan git işine ya. Ümran'ın köpeğine mi alacağız bu mamayı?
Bunların köpeği zaten bunun.
Adam kendisine çıkmayacağına bu kadar emin yani, anladın mı baba? Gereksiz eşyaları da alıyor.
Evet. Kullanım dışı. Kamyon lastiği falan var mı? Onu da alalım mı?
Al sana şey.
Transitin lastiğini al sen.
Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
Ama onlar cevap veremiyor.
Allah Allah. Neden?
Bugünkü konseptimizi anlatıyordum. Diyordum işte şey alışveriş yapıyoruz ya.
Ha, ha.
Karantina alışverişi.
Ha, karantina alışveriş.
Ee, kasanın sonunda işte kime çıkarsa.
Vallahi mevcut. Bizde
Bu arkadaşlar bir şey söylemeye gerek.
kasada sorun yok. Sıkıntı burada. Buradan çözeriz.
Çıkacak mı burada? Sana mı çıkacak?
Bilemem. Bilemem.
Kat.
Kaçmış?
Bakmadım ki.
Ver kaçını beşi bu.
Oyna oyna.
Abi devam. Size ne kadar tutacak annem? Tahminin.
Senin tahminin kaç?
Ben sevdiğim paralarından yırttım bak.
Sessiz ol sessiz. Senin tahminin kaç?
Bence dört yüz yetmiş.
dört yüz yetmiş.
Çok ya.
Anneme sor.
beş yüzü bulacak. beş yüz, beş yüz vardır.
Ne kadar? beş yüz mü? dört yüz yetmiş ile beş yüz arasında bir şey yok ki.
Annem de diyor ki otuz lira var.
Tam rakam söyle.
beş yüz.
Tam rakam hani beş yüz.
beş yüz tam bir rakam değil mi kardeşim?
Süratli falan söyler diye düşünmüştüm.
Tamam, tam bir rakam.
Tamam.
Sen de kaç söylüyorsun?
Ben mi? Bence bir dört yüz otuz beşi var.
Ha, beşi de var.
dört yüz otuz beş net. dört yüz otuz beş kasa bak, boşal gidelim.
Hadi gidelim.
Sessiz ol sessiz. Gel hadi.
At şuraya. Üst alt yere.
Hayır gerek yok, üstünde isim yazıyor.
Evet, hesabı kim ödüyor?
Aykut Kara.
Nerede yazıyor?
Üzgünüm.
Zaten ben biliyordum. Biraz daha bir şeyler alsak mıydı?
Abi burada da bitti. Bundan sonra son. Ah abi.
Öyle
Baba sence kaç para tutacak?
Tahmin versene. Baba.
üç yüz, üç yüz on, üç yüz yirmi.
üç yüz on üç yüz yirmi.
Bulmaz.
En düşük sen söylüyorsun.
dört yüz otuz iki.
Abi almadık gari, biz gittik hadi. Hakkını helal et. Vallahi bak dört yüz dört yüz otuz iki liralık da alışveriş yaptım. on beş gün yiyeceğim içeceğimi aldım. Vallahi Tesco'dan daha yeni.
Tesco'daydık arkadaşlar. dört yüz otuz beş liralık hesap Aykut Karahan'a girdi. Karantina alışverişimiz böylelikle bitti. Siz de böyle
Arabayla beraber mi ödüyorsun? Arabayla beraber mi ödüyorsun?
arabayla beraber yapacaksın ama. Siz de böyle şey, tabii ki de içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız.
Şey, arabanın parası da ödedik bu.
İyi günler.